Herkese merhaba, bugün sizler için yeni dizi olan Kendi Düşen Ağlamaz ikinci bölüm fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Prensesler gibi büyümüş ve hayatından hiçbir zorluk görmemiş olan güzeller güzeli Alize hayatında bütün zorlukları görmüş ve hayallerini hiçbir zaman gerçekleştirmemiş olan Serkan'la kazara tanışırlar. İki Serkan Alize'nin hayatına bir sürpriz mi yoksa bir bela mı olacaktır, bunu ilerleyen bölümlerde görebileceğiz. Alize başına gelecek belalardan habersiz bir şekilde hayatına devam eder ama hayatının sınavına girmeye hazır değildir. Alize artık kendini bambaşka bir hayatın içinde bulur ve önünde iki seçenek olacaktır. Burada çok iyi seçim yapmalıdır çünkü bu yapacağı seçim hayatını da etkileyecektir. Pes etmek nedir bilmeyen ve inatçı olan Alize bir o kadar da kendisi gibi olan Serkan'la tanışacak ve ondan hoşlanmaya başlayacaktır. Alize Serkan'la olan yeni hayatına ayak uydurmaya çalışırken Serkan'ın büyük sırrı ortaya çıkacak mı sorusu akıllara gelecektir. Alize ile Serkan çift olsun ve ayrılmasın diyenler videoyu beğensin de sayımızı senaristlere gösterelim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olup fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.